Kanala hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bildiğiniz gibi Solana ekosistemi bu piyasanın en popüler ekosistemlerinden birisi ve özellikle iki bin yirmi dört yılında meme coinler vasıtasıyla bu piyasayı yakından takip etmeyenler bile Solana'yı duymuştur. Hepimiz biliyoruz. Solana ekosistemini çok iyi bir şekilde destekleyen, belki de en iyi borsalardan biri olan Backpack yakın zamanda güzel fırsatlar sunacak, airdroplar verme ihtimali var. Ayrıca geçmişe yönelik indirim söylentileri de dolaşıyor ortalıkta. Şahsen ben burada bir süredir alım satım yapmaya başladım. Çünkü bu airdrop olayları biraz hacimle ilgili oluyor. Ne kadar çok hacminiz olursa o kadar çok airdrop alma fırsatınız oluyor. Yani size hediye kripto para geliyor diyebilirim. Backpack'in de henüz kendi token'ı yok. Bildiğiniz gibi birçok borsanın kendine ait token'ları var. O yüzden bir back token'ın çıkması bekleniyor aslında. Ticker'ının back olması. Dediğim gibi bundan faydalanmak için de hacmimizi belli bir seviyeye getirmemiz gerekiyor. O yüzden şu an ben odağımı Backpack'e çevirdim. Kripto para piyasalarının şu an biraz kötü olduğunun farkındayız dostlar. İlgi de düşük ama asıl böyle dönemlerde para kazanmayı başarmak bir başarıdır. Çünkü zaten piyasa yükseldiğinde hepimiz yatarak para kazanacağız. Böyle bir dönemde değerlendirilmeye hak ediyor. O yüzden bu kanalda da bu videonun olmasını istedim. Backpack bir borsa arkadaşlar. Kendi wallet'ı da var. Sadece wallet'ı kullanarak da tabii ki ilerleyebiliyorsunuz ama borsada yeni inanılmaz özellikler geldi. Onlardan bahsetmesek olmaz. Önce wallet'ı kuralım arkadaşlar. Sıfırdan size nasıl kurulduğunu anlatacağım. Gördüğünüz gibi bir eklenti zaten. Puanı da oldukça yüksek. Harika bir borsa, minimal bir borsa. Bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani klasik kripto para videolarından ziyade daha az bilinen kripto para alanları olur, uygulamaları olur. Bunları öğrenmek isterseniz lütfen videoya beğeni atıp güzel yorumlar yapın. Bunlar benim için yeterli dostlar. Chrome'a ekliyorum bunu dostlar. Uzantı ekle dedim. Gördüğünüz gibi anında zaten oluştu. Benim zaten bir cüzdanım var ama sıfırdan nasıl açıldığını göstereceğim size. Kim referans oldu diyor. Buraya coin mühendis yazabilirsiniz dostlar. Bu referans koduyla kaydolursanız arkadaşlar aslında bizim prestijimizi biraz artırmış olursunuz bu borsanın gözünde. Onun dışında ilerleyen süreçte geriye dönük indirimlerden de faydalanabilirsiniz tabi. Onayla diyorum. Yeni cüzdan oluşturacağım. Solana'da bir şifre belirliyoruz. İleri dedim. Tamam, işlemimiz tamam arkadaşlar. Backpack'i aç diyelim. Hesabımızı daha güvenli hale getirmek için şu sarı kısma tıklayın dostlar. Buradan onayladığınızı söyleyin. Şifrenizi tekrar girin. Burada size on iki tane anahtar kelime veriyor dostlar. Bunları bir kağıda yazın. Dijitalde tutmayın. Bunlar sizin şifreniz. Başka bir tarayıcıdan tekrar aynı cüzdana girmek istediğinizde bunları kullanacaksınız. Oldukça önemli. Ben de bunları not alıyorum şimdi. Bunu da geçtiğimize göre artık cüzdanımız kullanıma hazır dostlar. Şimdi hemen bir de borsaya kaydolalım. Borsaya kaydolurken de size özel bir link bırakacağım arkadaşlar. Oradan kaydolursanız airdrop şansınız daha da artacak. Bu linkten girdiğinizde zaten burada da yazıyor. Bizim referansımız çıkacak. E-postamızı yazıyoruz, şifremizi yazıyoruz. Hesabımız açıldı dostlar. Individual diyebiliriz. Ülkeyi soruyor. Buralar oldukça basit zaten.
Buradan hesabımızı açıyoruz dostlar. Birkaç minik onaylama daha gerekecek. Kimliğinizi, pasaportunuzu veya sürücü belgenizi taratarak, yani fotoğrafını çekerek buraya koyarak aslında güvenli bir şekilde üye olmuş oluyorsunuz. Bunlar yasal sebeplerden dolayı mecburi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kripto sektöründe bazen art niyetli insanlar olabiliyor. Bunun önüne geçmek için de kimlik doğrulaması var tüm borsalarda. Ufak bir de yüz doğrulaması yapacağız dostlar. Hesabımız onaylandı dostlar bu arada. Oldukça kısa bir sürede gerçekleşiyor. Şimdi borsayı size kısaca anlatayım. Nasıl kullanabilirsiniz? Bildiğiniz gibi spot yatırım, bildiğimiz alım satım. Yani bir şey satın alırsanız o sizin olur. Örneğin Solana aldınız veya Shiba aldınız. O size ait olur. Sizin cüzdanınıza gelir. Dilediğiniz zaman da tekrar satabilirsiniz. Klasik alım satım mantığı aslında. Peki buraya nasıl para aktarabilirsiniz? Nasıl kripto para alımına başlayabilirsiniz? Ondan bahsedeyim. Deposit kısmına tıklayarak buraya aslında para aktarabiliyorsunuz. İsterseniz biraz önce açtığımız backpack cüzdanınızda kripto paranız varsa onu buraya bağlayabilirsiniz. Veya başka bir borsadan buraya Solana'nızı aktarabilirsiniz dostlar. Burada kendinize özgü, yani size ait olan bir cüzdan adresi olacak. Oraya Solana'nızı aktarabilirsiniz. Sizlerin de görmesi için Binance T R üzerinden Backpack'e Solana transfer edeceğiz dostlar. Buradan çekme diyeceğiz. Solana adresimizi buraya yapıştıracağız. Tutarımızı gireceğiz. Gönder diyeceğiz dostlar. Başka bir cüzdana yolluyoruz. Buraya Backpack'i girebiliriz. Gördüğünüz gibi çıktı hemen. Evet, kendi hesabım. Buraya kısa bir açıklama yazabilirsiniz. Kendi Backpack hesabım diye yazdım. Doğrulamalarımızı da yapalım dostlar. Çekim talebimizi yolladık. Birazdan backpack hesabımızda olur. Solana'larımız gelene kadar sizlere bir özellikten bahsedeyim arkadaşlar. Eğer hesap güvenliğinizi artırmak istiyorsanız Settings kısmından Security'ye tıklayıp buradan iki aşamalı doğrulamayı da aktif hale getirebilirsiniz. Google Authenticator'la entegre hale getirerek girerken ekstradan kod girmeniz gerekecek. Bu şekilde güvenliği artırabilirsiniz. Evet, paramız geldi arkadaşlar. Spot'a tekrar girip istersek buradan Solana'larımızı U S D C'ye çevirebiliriz, yani dolara. Böylece alım satımlarımızı dolar üzerinden de yapabiliriz. Hatta birazını çevirelim. Bildiğiniz gibi limitte biz bir yer belirliyoruz. Oradan satıyor. Örneğin şu an on altıda. Eğer market dersek de hemen buradaki satış emirlerinden alacak. Markette ise buradaki emir tahtasından hemen işlemimiz gerçekleşecek. Biz garantiye almak için arkadaşlar böyle limiti kullanabiliriz. Sell diyorum. Bakalım emrimiz burada gözüküyor. Birazdan gerçekleşir. Emrimiz biraz yukarıda kaldı arkadaşlar. Bunu ben yenileyim. Size göstermek için yapıyorum zaten. Direkt bu fiyattan satalım. Gördüğünüz gibi işlemimiz gerçekleşti. Portföy kısmına girdiğimiz zaman zaten U S D C'lerimizi de görüyoruz. Totalde yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Bir kısmı Solana'da, bir kısmı U S D C'de. Şimdi U S D C ile istersek başka bir kripto parayı da alabiliriz özgürce. Birçok kripto para var burada. Herhangi birine girip yine aynı şekilde buy kısmından gördüğünüz gibi buradan fiyatı girerek Alım yapabilirsiniz. Bunun dışında aslında bu videoda size göstermek istediğim şey Backpack'e yeni gelen Futures kısmı arkadaşlar. Get Start diyelim. İsterseniz Discord'unuzu da bağlayabilirsiniz. Buradan kaldıraçlı işlemler de yapılabiliyor. Bu aslında Backpack'e yeni geldi. Tekrar söylüyorum. Bu kısımdan kaldıracı ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmiye kadar çıkıyor ama yirmi çok riskli. O yüzden üç, dört buralarda takılmanızı öneririm eğer kullanacaksanız. Çünkü hani kaldıraçlı işlemleri biliyorsunuz. Atıyorum on kaldıraçlı işlem yaptınız. yüzde onluk bir düşüşte paranız gidebilir. O yüzden riskinizi düşük tutmanız lazım. Ve paranızın tamamıyla da asla vadeli işlemlere girmeyin. Ama size göstermek için buradan ufak bir short açayım arkadaşlar. Short işlem düştükçe para kazandığımız metot. Longsa yükseldikçe para kazandığımız metot. Göstermelik olması için ufak bir short açacağım. üç kaldıraç. Fiyata yetişmek için marketten açacağım arkadaşlar. Şöyle short işlemimizi açtık. Pozisyonlar kısmından zaten bizim işlemimizde görebilirsiniz. Ufak bir karımız var. Küçük bir miktarda açtım. Kaldıracı da düşük tuttum. Limit veya market kısmından pozisyonu kapatabilirsiniz. Market dediğinizde hemen kapanır. Limit dediğinizde ise emir girersiniz. Örneğin yüz yirmi dolar olursa ben bu pozisyonumu kapatmak istiyorum. Kısacası fiyat buraya gelirse otomatik karımı alacak. Uzak bir yer. yüz yirmi iki diyelim biz. yüz yirmi ikiye düşerse pozisyonumuzu kapatacak. Bu kadar da kar alacağız. Vadeli kısım da bu kadar basit aslında arkadaşlar. Fonlama oranlarından tutun yirmi dört saatlik hacme kadar birçok veriyi burada görebiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi fonlama oranları her sekiz saatte bir kesiliyor. Negatifse shortçular longçulara ödeme yapıyor. Pozitifse de, yani artıysa burası, longçular shortçulara ödeme yapıyor. Vadeli tarafta aslında başlangıç için bilmeniz gerekenler bunlar. Yine Backpack'e özel olan birçok borsada olmayan şey ise lend arkadaşlar, yani borçlanma sistemi. Aslında vadeli işlem dediğimizde bir çeşit borçlanma işlemidir arkadaşlar. Sonuçta yirmi dolarımız var diyelim ama yüz dolarlık işlem açabiliyoruz. O pozisyon büyüklüğünde işlemler açabiliyoruz. Bu da aslında o kalan kısmın bir çeşit borç olduğunu gösterir. Şimdi arkadaşlar lend dediğimiz ödünç vermek, yani borç vermek. Borrow'sa ödünç almak oluyor. Yani atıyorum siz Solana'larınızı ödünç vermek istiyorsunuz. O zaman buradan ödünç verebiliyorsunuz. Şu an yirmi dolarlık Solana'mı ödünç verdim. Yine şu kısma tıklayarak da bu verdiğim borcu geri alabilirim. Burada zaten bakın gözüküyor. Ödünç vermenin bize nasıl bir artısı oluyor arkadaşlar? Getiri sağlıyor aslında. Burada gördüğünüz gibi yüzdeleri görüyorsunuz. Yıllık, yıllık bu kadar bir getiri sağlıyor aslında. Yüzde sıfır nokta on dokuz. Borç almanın bedeli ise bu. Bu kadar bir götürüsü oluyor yıllık olarak, yıllık bazda. Bunları aslında banka mantığıyla düşünebilirsiniz biraz. Tabii ki kaldıraç kullanmazsanız, kaldıraç kullanırsanız riski artırmış olursunuz. Şimdi ben bu Solana'yı çıkarayım arkadaşlar buradan. Hani ödünç vermiştik ya, onu geri aldık. Sonuçta ufak bir miktar yıllık getiri oranını da görüyorsunuz. Onun yerine Biraz kaldıracı artırayım ve yine yirmi dolarlık bir borç vereyim. Evet, bu böyle kalabilir şimdilik. Borrow kısmındaysa biraz önce de söylediğim gibi borç alıyoruz arkadaşlar. Bunda da yine kaldıraç kullanabiliyorsunuz ama riskli arkadaşlar. Terste kalırsanız paranız hiç olabilir. O yüzden hani küçük kaldıraçlarla, atıyorum çok fazla Ethereum, U S D C tutuyorsunuz. Bunu borç olarak verebilirsiniz. Bu da size ufak bir getiri sağlar. Tabii ki bu panelde gerek futures kısmında gerekse bu borç alıp verme kısmında çeşitli stratejiler geliştirilebilir. Ama bu videonun konusu o değil. Backpack'i size anlatmak istedim. Oldukça basit bir arayüzü var. Kullanışlı. Borç verme, alma bunlar da oldukça basit. Tak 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 verdiğiniz borcu alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi anında gerçekleşiyor. Borç almış olsaydık da buradan borcumuzu ödeyebilirdik repay yapıp. Oldukça basit. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin dostlar. Gelişmelerini yakından takip ettiğim bir borsa. Aşağıdaki linkleri kullanarak kaydolabilirsiniz. Gerek wallet kısmına gerekse direkt borsaya videonun başında bahsettiğim şekilde kaydolabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.